Ufacıcık yazım hatasına sanki milyon dolarlarını kaptırmış futbolcu gibi muamele eden, sürekli eleştiren, hiçbir şeyi beğenmeyen, dinlemeyen, takdir teşekkür nedir bilmeyen, ödümüzü patlatan yöneticileri hepimiz biliyoruz ne yazık ki, değil mi? Peki liderliğin başka türlü olabileceğini de söylesem, liderlik ekibe hizmet ederek de yapılır desem ne dersiniz? Evet, başka türlü bir liderlik de mümkün. Gerçekten. Niyetim liderliğe bakış açınızı tamamen değiştirmek. Hizmetkar liderliğin derinliklerine dalalım. Liderlik tanımınızı güncelleyelim. Empatiye, iyileştirmeye ve farkındalığa dayalı bu liderlik tarzından ilham alalım. Liderliğinizi geliştirmeye başlayalım. Merhaba güzel insan, ben Yelda. Bu videoda hizmetkar liderliğin on esaslı özelliğini somut örneklerle ele alacağım. Hizmetkar liderlik nedir? Hizmetkar liderlik kendi menfaatlerinden ziyade ekibin iyiliği için hareket etmektir. Scrum hizmetkar liderliği vurgular. P M I proje yöneticilerine gerektiğinde bu liderlik tarzını uygulamalarını önerir. Ayrıca hizmetkar liderlik yönetici rolünden bağımsız olarak da uygulanabilir bir şey. Yani bir ekip üyesi olarak siz de ben de bu liderlik tarzını benimseyebiliriz. Hizmetkar liderlik başkalarının ihtiyaçlarını önde tutmaktır. Çok güzel değil mi? Çok tatlı bir söylem. Peki bu hizmetkar lider nasıl biri? Hangi özellikleri var? Hizmetkar lider olmak için ne yapmak gerekir? Ben kendimin hizmetkar lider olup olmadığımı nasıl anlarım? Ya da hizmetkar lider olmak için hangi alanlarda kendimi geliştirmeliyim? Hizmetkar liderin on özelliği var. Dinleme, sempati, iyileştirme ya da şifalandırma, farkındalık, ikna, kavramsallaştırma, öngörü, hizmet, başkalarının büyümesine taahhüt ve topluluk oluşturma. Bunlar soft skill'ler, yani kişiler arası beceriler. Bu beceriler açıkça görülmez ve fakat varlıkları hissedilir, sezilir. Bu videoda hizmetkar liderin bu on özelliğini sezgiden ziyade somut davranışlarla örnekleyerek açıklayacağım. Hizmetkar lider dinler, aktif olarak dinler. Aktif dinleme dinlemekten fazlasıdır. Aktif dinleme, karşımızdakinin ne söylediğini duymak, neyi nasıl söylediğine dikkat etmek, ne demek istediğini anlamak ya da anlamak için soru sormaktır. Yani bize söylenenlere ek olarak bize sözsüz olarak iletilen mesajlara da dikkat kesilmektir. Jestler, mimikler, ses tonu, yüz ifadesi, beden duruşu gibi şeyler. Aktif dinleme ayrıca kendimizin de karşımızdakine ne dediğimizi ve ne yaptığımızı bilmemizle de ilgili. Söylediklerimizin, davranışlarımızın farkında olmak, bunlara dikkat etmektir. Karşımızdakiyle göz teması kurmak, onun konuşmaya devam etmesi için teşvik etmek. Mesela şimdi yaptığım gibi başımızı sallamak. Elimizi kolumuzu serbest bırakmak. Karşımızdakini yargılamadan dinlemek.
Onun bizden farklı düşünceleri ve görüşleri olabilir. Buna açık olarak dinlemek, onu anlamaya gayret etmek, duyduklarımıza gerçekten ilgi gösterdiğimizi karşımızdakine sezdirmek. Basitçe seni duyuyorum diyebiliriz. Karşımızdakinin yaşadığı zorluğu farkında olarak dinleriz. Onun zorlukla başa çıkması için strateji geliştirmesine yardımcı oluruz. Kendi içimizde onların kaygılarına dair derin bir anlayış geliştiririz. Yani sen yaparsın, sen aslansın, kaplansın gibi ifadelerden ziyade endişelerinin ne olduğunu tam olarak anlama çabasına girişiriz. Onu çözüm üretmeye davet ederiz ki burada empati kurmak önemli. Hizmetkar lider empati kurar. Peki empati nedir? Empatinin ne olduğunu olmadığıyla açıklamak istiyorum çünkü bu benim için çok daha kolay. Empatinin tersi haklı olmaya çalışmak, ders vermek, haddini bildirmektir. Empati ise karşımızdakinin zorlandığını fark ederek onu anlamaya kulak kabartmaktır. Aktif dinlemeyle empati kol koladır. Karşımızdakini aktif biçimde dinlediğimizde onunla doğal olarak empati kurarız. Farklı bir görüşle karşılaşabileceğimizi biliriz ve buna açık oluruz. Mesela ona şöyle diyebiliriz. Söylediklerini duyuyorum. Bana bu işin şu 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 zorluklarını anlattın. Peki bu işi yapmak için senin neye ihtiyacın var? Böyle dediğimizde hem ona onu duyduğumuzu hissettiririz hem de onu kendi kaynaklarıyla çözüm üretmeye davet ederiz. Yani ona iyi tamam bu işi başkası yapsın ya da o zaman önce şöyle sonra böyle yap demeyiz yani. Bunun yerine onun durumu çözmesi için teşvik ederiz, yöneltiriz. Hizmetkar lider iyileştirir, şifalandırır. Hizmetkar lider insanın bütünlük arayışının farkındadır. Bu farkındalıkla ona yol arkadaşlığı yapar. Bu biraz spiritüel gelebilir. Gelin somutlaştırayım. Hizmetkar lider koçluk yapar, mentörlük yapar. Örneğin genelde insanlar var olan süreçlerini ya da yaklaşımlarını ya da araçlarını, tekniklerini yeni bir şeyle değiştirmeye çekinirler. Genellikle böyledir. Bu değişim de stres yaratabilir ki bu çok normaldir. Hizmetkar lider ekibin bu yenilikle ilgili kaygılarının var olduğunu görür. Bunları anlamaya çalışır. Bu kaygıları azaltmaya yönelik eyleme geçer. Eğitimse eğitim, atölye çalışmasıysa atölye çalışması, koçluksa koçluk, mentörlükse mentörlük. Artık bu stresi nasıl aşabileceklerse o yaklaşımı uygular. Bunu da yapması gerekenler listesindeki bir madde olduğu için değil, ekibi gerçekten önemsediği için yapar. Samimi bir biçimde diğerlerini iyileştirme isteğinin bir tezahürüdür. Hizmetkar lider farkındalığa sahiptir. Kendine dair bir farkındalığı vardır. Kendi duygularının, düşüncelerinin, davranışlarının farkındadır ve bilincindedir. Kendi yetkinliklerini, güçlü ve geliştirmesi gereken yanlarının ne olduğunu bilir.
Çevresindekilere rol modeldir. Sözlerinin ve davranışlarının uyumuna dikkat eder. Ekip üyelerinin de ve ekibin bütününün de yetkinliklerinin, güçlü yanlarının, geliştirmesi gereken yanlarının neler olduğunu bilir. Hizmetkar lider ayrıca çevresinde ne olup bittiğini de fark eder. Örneğin ekip toplantılarının nasıl bir atmosferde geçtiğini fark eder. Toplantıda fikirler mi tartışılıyor yoksa güç savaşları mı yapılıyor? Bunların farkındadır. Ekibin verimli ve yüksek performansta olması için gözlemlediklerini veriye dönüştürerek gelişim planları hazırlar. Hizmetkar lider ikna eder. Ekibin fikir birliğine varması için ikna eder. Bunu olumlu biçimde yapar. Ekibi olumlu biçimde etkiler. Bu ikna etme meselesi şöyle işler. Konumundan ya da hiyerarşideki yerin verdiği güçten ziyade kişisel gücüyle ikna eder. Kişisel gücünü de güvenilirliğinden, ekibin menfaatlerini kendi menfaatinin önünde tutmasından ve sözleriyle davranışlarının uyumluluğundan alır. Ekip üyeleri hizmetkar lideri zorunlu oldukları için değil, istedikleri için takip ederler. Ekip samimi bir biçimde hizmetkar liderin vizyonuna ve hedeflediği sonuca dair inancı vardır. Ekiple diyalog kurar. Rasyonel argümanlarla hareket eder. Mesela ekibin retrospektif toplantısı yapması için baskı kurmaz. Onlara bu toplantının faydalarını açıklamak için zaman ayırır. Hizmetkar lider zorlamaz. Çekim alanı oluşturur. Güzel insan, eğer ben de şu ana kadar bir çekim alanı yarattıysam beğen tuşuna bas lütfen. Gelelim hizmetkar liderin kavramsallaştırmasına. Hizmetkar lider kavramsallaştırır. Yani gündelik aktivitelerin var olan durumun ötesine geçerek geleceğin nasıl bir şey olacağı ile ilgili bir vizyon geliştirir. Hizmetkar lider ekibin, paydaşların, projenin ve organizasyonun hangi hedeflere sahip olduğuna dair net bir anlayış koyar. Sistem düşüncesiyle hareket eder. Bir eylemin daha büyük sistem üzerindeki etkisini düşünür. Ekip üyelerini bu büyük resmi görmelerine ve her bir etkinliğin önemini anlamalarına yardımcı olur. Sebepler ve sonuçlar açısından düşünerek ekibin sistem yaklaşımı davranışını benimsemesini sağlar. Eski sorunlara yeni bakış açılarından bakmayı özendirir. Sorgulamayı ve çözüm geliştirmeyi teşvik eder. Hizmetkar lider öngörür. Geçmişten ders çıkarır. Geçmişte olanların farkındadır. Bunları kullanarak şu anki durumun gerçekliğine dair bir anlayış oluşturur. Deneyimleri bugüne yansıtır. Hem kendi deneyimlerini hem de ekip üyelerinin deneyimlerini bugüne yansıtır. Hizmetkar lider bir durumun olası sonucunu tahmin etmeye çalışır. Bunun için yine sistem düşüncesiyle değerlendirme yapar. Geleceğe dair tasavvurunu çeşitlendirir. Birden fazla senaryo ortaya koyar. Esnek düşünür. Başarısızlıklar da dahil olmak üzere tüm deneyimleri ekibin öğrenme fırsatı olarak ele alır.
Hizmetkar lider doğal olarak hizmet eder. Ekibe, projeye, paydaşlara, organizasyona bunlara rehberlik ederek hizmet eder. Başkalarının ihtiyaçlarını karşılamaya, onların çıkarlarını en uygun biçimde hareket etmeye taahhüt eder. Bütünün faydasına çalışır. Ekip üyesinin ve ekibin bütününün gelişimine kısa vadeli kazanımlardan ziyade uzun vadeli bir bakış açısıyla yaklaşır. Bütüne katkı ve fayda sağlar. Ekip üyesine, ekibin bütününe ve diğer paydaşlara karşı cömert davranır. Örneğin empati kurma ya da aktif dinleme davranışını herkes için sergilemek cömertliktir. Hizmetkar lider başkalarının büyümesine taahhüt eder. İnsanların soyut ve somut katkılarına değer verir. Herkesin biricik olduğunu kabul eder. Ekip üyelerinin hem kişisel hem de mesleki gelişimlerine önem verir. İnsanlara potansiyellerini en üst seviyeye çıkaracak düzeyde bir öğrenme fırsatı yaratır. Onları büyük hayaller kurmaya teşvik eder. Gelişimlerinin peşinden gitmeleri için onlara ilham verir. Onların hedeflerini, beklentilerini ve umutlarını anlar. Başarılı olmalarını sağlamak için öneri, kaynak ve destek sunar. Bütünsel olarak bir büyüme ve gelişimi gözetir. Hizmetkar lider topluluk oluşturur. Hizmetkar lider için etkili bir ekip oluşturmak ve geliştirmek esastır. Başkalarına hizmet etmeye öncelik verdiğinden dolayı ekibi hem sosyal hem de görev odaklı bir topluluk haline getirmeye odaklanır. Hedeflere ulaşmaya çalışırken aynı zamanda kişiler arası olumlu ilişkiler geliştirmeyi amaçlar. Bu yaklaşımı ekip üyelerinin refahını ve organizasyonun genel başarısını destekler. Ekipte aidiyet duygusu yaratır. Ortak deneyimler yaratarak kişiler arasındaki bağlantıları güçlendirir. Tüm ekip üyelerini birbirinden öğrenmesi için birlikte çalışmaya teşvik eder. Çeşitliliğe saygı gösterir. Ekip üyesinin hem kendisinin hem de diğer ekip üyelerinin gelişimlerini önemsemesini teşvik edici davranışlara odaklanır. Tüm ekip için fiziksel ve psikolojik açıdan güvenli bir ortam oluşturur. Sonuç itibariyle hizmetkar lider bütünün menfaatine olacak biçimde fayda sağlar. Ekip üyesi, ekip, paydaşlar, proje hedefi, organizasyon bunların hepsi bütünün parçalarıdır. Hizmetkar lider kolektif bir değer yaratmak için çalışır. Size bu özelliklerden en çok hangisinde zorlandığımı, eskiden zorlandığımı söyleyeyim mi? Hani hizmetkar lider hizmet eder dedik ya, orada herkese cömert olma meselesi var ya, ben onda çok zorlanırdım. Şimdi onun ne demek istediğini anlıyorum. Nasıl bir cömertlikten bahsettiğini anlıyorum. Eskiye göre çok ciddi biçimde geliştim. Peki sizin için durum ne? Hangisinde gelişmek ve büyümek kolay? Hangisinde zorlanacağınızı düşünüyorsunuz? İçtenlikle merak ediyorum gerçekten. Yorum olarak yazabilirsin. Dilersen bana mail de atabilirsin. Kendini hizmetkar liderlik konusunda geliştirmek istiyorsan bir test hazırladım. Aşağıda açıklama kısmında bir link var. Oraya bir bak- bakmanı öneririm. Diyorum ve bitiriyorum.